Kasım ara tatili geliyor. Ama bu tatilde sayfalar dolusu ödev yok. Sadece on soruda hedefe giden en kısa yol var. Evet, yanlış duymadın. Derslig Kasım ara tatili için harika bir L G S kampı hazırladı. Üstelik bu kamp herkese açık. Derslig Pro üyesi olmasan bile YouTube canlı yayınlarımızdan takip edebilirsin. on on beş Kasım tarihleri arasında ara tatile kadar gelinen tüm Türkçe, matematik ve fen bilimleri konularında her dersi sadece on soru çözerek tekrar ediyoruz. Türkçe'de Abdullah Hoca ile on soru fiilimsi, on soru söz sanatları, on soruda paragraf. Matematikte Elif Hoca ile on soru çarpanlar ve katlar, on soru üslü ifadeler, on soru kareköklü ifadeler. Fen bilimlerinde Özya Özkızmaz'la on soru mevsimler ve iklim, on soru D N A ve genetik kod. Hepsi yeni nesil seçilmiş sorularla dolu. Tam bir L G S deneyimi seni bekliyor. Ayrıca online olarak çıkmış sınav sorularına ulaşabilecek, eksikliklerini anında fark edip tamamlayabileceksin. Bu tatilde bilgilerini tazeleyip motivasyonunu yükseltmek istiyorsan kalemini hazırla. Tarihleri not et. Derslig Kasım ara tatili kampında bizlerle ol. Çünkü biz on soruda hedefe ulaşmayı biliyoruz.